Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Bugün tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve bugün yapacağım açılımın konusu da arkadaşlar tamam mı devam mı olacak? Yani aklınızdaki kişiyle aranızdaki tüm diyalog, tüm ilişki bitti mi? Buraya kadar mıydı? Yoksa bunun bir devamı olacak mı? Bugünkü açılım konumuz bu olacak arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyet edeceğim. Ne zaman bu videoma rastlarsanız umuyorum ki sizin için en doğru cevapları, en doğru farkındalıkları versin inşallah. Şimdi her zaman olduğu gibi aklımızdaki kişiye şöyle güzelce bir yoğunlaşalım lütfen. Şimdi ben onunla ilgili enerji durumuna bakmak istiyorum. Bakalım şu anda aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumda arkadaşlar? Evet. Manevi aşk dedi arkadaşlar. Öfke. Şimdi arkadaşlar bu kişi önceden çok fazla dua eden biri değilse şu anda gerçek anlamda bol bol dua ediyor olabilir. Dua etmek, meditasyon yapmak, bir şekilde kendini rahatlatmak ama burada sanki ilahi akışa teslim olmaya çalışan ve önceden neden dua etmiyordum, neden inanmıyordum, niye bazı şeylere ayak diriyordum diyen bir modda olduğunu görmekteyim. Çünkü uzun süre çok fazla bir direnme enerjisi içinde olmuş. Gerçi şu anda da bir miktar bu direnme enerjisi var ama bunu üzerinden atabilmek adına kişi dediğim gibi bol bol dua ediyor olabilir, meditasyon çalışmaları yapıyor olabilir, açık havada sıkça vakit geçirip birazcık kendini rahatlatmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Şu anda bu kişinin bir blokaj durumu var arkadaşlar. Bu blokajı ona yaşatan şey de öfke durumu. Yani o kadar öfkelendiği anlarda yüksek durumlara çıkıyor ki, o kadar fazla yükseliyor ki bu durum onda bir şeyleri harekete geçirmek, bir şeyleri ilerletmek, iş konusu olur, aile konusu olur, sizinle ilgili olur. Bunları ilerletmek adına bir bloke koyuyor ve bundan dolayı da kişi sürekli bu blokajın içinde, direnme duygusu içinde ve en sonunda da artık bu duygulara teslim oluyor diyebilirim. Ve onun dışında şu anda anın enerjisinde kişi kendisiyle başkalarını çok yoğun bir şekilde kıyaslıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlarına bakıyor olabilir. Belki onlar çok fazla şey başardı. Belki çok daha iyi işlerde çalışıyorlar. Kişi sürekli bunları kıyaslıyor. İşte niye benim o kadar param yok? Neden benim öyle bir işim yok? Neden ailemdeki insanlar bana böyle davranıyor da diğerleri böyle davranıyor şeklinde sürekli bir kıyaslama enerjisi içinde ve buna ek olarak arkadaşlar Yine anın enerjisinde bu kişi bir takım sorumluluklardan kaçıyor. Evet, yani kendisini başkalarıyla kıyasladığı gibi hani onlarla aynı konuma gelebilmek adına belki fazla fazla adımlar atması gerekirken bu kişi bunu yapmadığı gibi sorumluluktan da kaçıyor, bunu söyleyebilirim. Belki şu anda bir işe girip çalışmıyor ya da çalıştığı işte hakkını vermiyor olabilir arkadaşlar. Aile içindeki bazı sorumlulukları göğüslemiyor olabilir ve bu da aile birliğinin bozulmasına, aile birliğindeki dengelerin bozulmasına da sebep olabilir tabii ki. Böyle bir durumu var. Ve onun dışında şunu söylüyor, yani bazı insanların gerçek yüzünü anladım. Ve onların gerçek yüzünün farkına vardığım için, belli bir farkındalığa ulaştığım için artık onlardan uzaklaşmaya başladığım dediği bir durumu da var arkadaşlar. Yani bu uzaklaştığı kişiler belki aile üyeleri olabilir, belki çok yakın dost gibi gördüğü insanlar olabilir. Ama burada her durumda belli bir farkındalığa varan ve bu insanların gerçek yüzünü gördükten sonra ben artık bunlardan soğudum, artık bunlardan uzaklaşıyorum, bunları hayatımda istemiyorum diyen, sanki hayatında böyle insan temizliğine giden bir durumu söz konusu. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin şu anda enerjisi bu durumdaydı. Biz şimdi gelelim bakalım bu kişi sizinle ilgili tamam mı diyor, devam mı diyor? Bu konuyla ilgili kişinin önce düşüncelerini alacağım, sonra da duygularını alacağım. Evet, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Şu anda sen bu kişiyle olan ilişkinde devam mı etmek istiyorsun yoksa bu ilişki buraya kadar mıydı diyorsun. Düşüncelerin neler? Evet, bakın tılsım ası çıktı arkadaşlar. Yani bu kişi aslında bu ilişki için tamam mı devam mı noktasında tamam değil, devamı var diyor. Ama devamı var derken de arkadaşlar hemen Aziz kartını verdi. Aziz kartı biliyorsunuz ki Boğa burcunun kartıdır. Ve birazcık sert bir kişiliği ifade eder. Yani birazcık kurallarına sıkı sıkıya bağlı, kendini değiştirip dönüştürmede çok zorlanan, insanlar ne der, toplum ne der, baskılar ne der, bunlara kafayı çok takan bir insan vardır arkadaşlar Aziz kartında. Ve açıkçası şu anda kişi böyle bir durum içerisinde. Yani evet, ben seninle tekrar yeni bir fırsat yakalamak istiyorum. Ama değiştirmeye çalıştığım bir şeyler var diyor. Sanki arkadaşlar bu tutumunu birazcık değiştirecek gibi geldi bana. Çünkü hemen yıkılan kule kartını vermiş. Yani kişinin bu yapamam, edemem, başkaları ne der, nasıl karşılar modu ve sürekli kırmızı çizgilerle hareket ediyor olması, sert bir kabuğa, değişime kapalı olan, Geleneksel bir yapıya sahip olması aslında birazcık değişikliğe uğrayacak gibi geldi bana. Bakın arkadaşlar. Yani bu kişi kendi karakterinde bir şeylerden esnemek zorunda olduğunun farkında. Eğer yeni bir başlangıç istiyorsa, ki burada istediğini söyledi açılış kartımızda, bunun için benim aslında kendimi değiştirmem gerekiyor diyor. Yani sizden ziyade bu kişi kendisini değiştirmesi gerektiğinin farkına varmış mı? Varmış. Ve onun dışında şunu söylüyor. Şu anda ben seninle an be an konuşmak, an be an mesajlaşmak, seninle pek çok somut şeyi paylaşmak istiyorum. Şimdi bu maddi paylaşımlar da olabilir arkadaşlar. Manevi paylaşımlar da olur. Ama tılsım ası çıktığı için burada biraz daha sanki maddi şeyler de işin içine giriyor gibi. Yani kişi anın enerjisinde size parasal anlamda bir şeyler sunmak ya da sizden parasal anlamda bir şeyler elde etmek, bir paylaşım noktasına gelmek istiyor. Yani diyor ki anımız, zamanımız boşa gidiyor. Birbirimize destek olmak varken, birbirimize güvenmek varken bu şekilde zamanı boşa harcıyoruz dediği bir düşünce, duygusu var. Ve onun dışında şunu söylüyor arkadaşlar size. Tamam diyor, ben çok sert katı kurallara sahip biriyim belki. Ama bu konuda, benim bu konuda değişip dönüşeceğime güvenmen lazım. Burada sizin ona güvenmenizi istiyor arkadaşlar. Yani belki sana çok sert davrandım ama gerçekten kalbim bu şekilde değil. Belki çok fazla sınır koydum geçmemen için. Çünkü kendimi zarar görecek gibi hissettim. Ama bana güven. Bana güvendiğin takdirde ben de kendimi, bu sert yapımı birazcık aşabilirim dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve arkadaşlar onun dışında şöyle bir durumu var. Eğer ki şu anda aranızda çok değişen, kökten değişen yıkıcı olaylar yaşandıysa bunlarla ilgili de şu anda belli bir süre sessizlik dönemi geçirmek istediğini bize söylüyor. Yani bana güven ama bazı olayların aramızda dinmesi için ya da aramızdaki ilişkinin bir değişime uğraması ve daha güzel bir forma dönüşebilmesi için belki bizim şu anda bir sessizliğe ihtiyacımız var dediği bir durumda. Ve onun dışında şöyle bir düşüncesi var arkadaşlar. Aslında bu ilişkiye dair çok fazla hayali var. Ama bunlarla ilgili tutarlı bir çizgide gidemediğini kendi de kabul ediyor. Ve diyor ki bu çizgide gidemediğim için, sana çok böyle doyurucu, tatminkar adımlar atamadığım için şu anda gerçekten kendimi çok üzgün hissediyorum diyor. Bakın arkadaşlar, yani bu konuyla ilgili siz sanıyorsunuz ki kişi şu anda çok memnun, çok mutlu, hayatında güllük gülistanlık geçiriyor. Öyle bir şey yok. Kişi şu anda bu durumu gayet de fazla bir şekilde düşünüyor ve diyor ki evet, yani tekrar aynı noktaya geliyorum. Bu ilişkide aslında bir şeyleri değiştirip dönüştürmek sırası bende. Yani belki sen kendinden çok fazla ödün verdin ya da ben senden çok büyük beklentiler içine girdim. Ama şu anda benim kendimde bir değişim ve dönüşüm yaptırmam gerekiyor ki senin tekrar güvenini kazanmak adına ve bu ilişkiyi An be an yaşanır, an be an keyif alınan, zevk alınan, maddi ve manevi anlamda tatmin olunan bir ilişki haline getirmek adına diyor arkadaşlar. Ve şu anda şöyle bir durum da var. Kişi kendisine koyduğu sınırların ve sizinle yaptığı çatışmaların, ki burada en büyük çatışması da kendisiyledir aslında. Tüm bu çatışmaların kendisini bir hiçlik durumuna getirdiğini, aslında pek çok şeyini kaybettiğini, duygusal anlamda belki sizden yoksun kaldı, belki diğer insanlarla çatışma içine girdi, bundan dolayı bir yoksunluk yaşıyor. Yani sürekli bu çatışma durumu, bu içinde bulunduğu kendi sınırımı korumalıyım, kendi dediğim olsun, benim dediğim olmuyorsa hiçbir şey umurumda değil modu bu kişiye arkadaşlar kocaman bir hiçlik kazandırmış. Bakın şu anda kişi bu şekilde dünyayı kapkara görüyor olabilir. Belki de hiçbir adım atacak gücü olmayabilir arkadaşlar. Son derece karamsar enerjilerde ve açıkçası diyor ki bu tarz bir durum, yani sürekli kendimi kollamam, sürekli seninle bir rekabet içine girmem, sürekli en ufak şeyini yanlış anlayıp o lafı başka başka yerlere çekmem, bunların bana hiçbir faydası olmadığı gibi şu anda da bunlar bana vicdanen bir yük oldu dediği bir durumu var. Ve onun dışında düşüncelerinde arkadaşlar, eğer önceden çok hızlı başlayan bir ilişki ise birazcık bu konuyla ilgili bir yavaşlama istiyor. Ve diyor ki evet, senle aramızdaki enerjileri değiştirmek istiyor muyum? İstiyorum. Önünü arkasını düşünmeden çok daha cesur adımlar atmak istiyor muyum? Evet istiyorum. Tıpkı bir çocuk gibi, aklı beş karış havada çocuk gibi masum enerjilerle istiyorum. Ama lütfen bunu yaparken biraz yavaş olalım diyor. Bakın aklınızdaki kişiyle ilişkinizi siz biliyorsunuz arkadaşlar. Ama burada anladığım kadarıyla bir şeyler o kadar hızlı ilerlemiş ki ya da taraflardan biri, ki siz olduğunuzu düşünüyorum, olayların hızlı hızlı ilerlemesini istemiş. Çabuk beklemiş bir şeyleri ama burada kişi diyor ki ben düşüncelerimde şu an bu ilişkiyle ilgili yavaş bir ilerleme istiyorum. Evet, enerjilerin değişmesini istiyor muyum? İstiyorum. Seninle devam etmek istiyor muyum? İstiyorum. Ama bu daha yavaş, daha kontrollü olmalı dediği bir düşünce durumu var arkadaşlar. Peki, o halde şimdi duygularını soralım mı arkadaşlar? Devam edip etmeme konusunda, tamam mı devam mı konusunda duygular ne diyor peki? Bir de duyguları soralım. Evet. Duygular ne diyor devam edip etmeme konusunda?
Evet, haydi bakalım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Şu anda sen bu insanla devam edip etmeme konusunda hangi duygu durumu içindesin acaba, söyler misin? Yani kalbine baktığında kalbin sana tamam mı diyor, devam mı diyor? Kalbin hangi cevabı veriyor? Bir söyle bakalım. Kalbin hangi cevabı veriyor? Bakın kalbinin verdiği cevabı arkadaşlar ne kadar güzel çıktı. Burada tılsım sekizlisi çıktı. Görüyor musunuz ne kadar güzel? Kalbi ona diyor ki bunun için emek vermelisin. Evet. Bunun için emek ver. Bunun için zaman ver. Bunun için vakit ver. Eğer bunları verirsen gerçekten iki tarafta bir şeyler kazanacaktır diyor. Ve hemen arkasından Aşıklar kartını verdi arkadaşlar. Lovers kartını. Bakın ne kadar güzel bir karttır. Çizimi çok güzeldir. Değil mi? Yani aslında burada kişi emek vermek istiyor kalbine sorduğumuzda ve bize Justice kartını çıkarttı. Burada bir adalet duygusunun eksik olduğunu ve aslında kalben düşündüğünde sizin bu ilişkide çoğu şeyde haklı olduğunuzu, genelde söylediğiniz sözlerin çoğunda haklı olduğunuzu, beklentilerinizin çoğunda haklı olduğunuzu ve size kalben hak verdiği bir noktaya geldiğini söylüyor arkadaşlar ki bu gerçekten çok güzel bir şey. Ve onun dışında bir diğer güzel şey de arkadaşlar sizi bir kupa kraliçesi olarak çıkardı. Yani tamam mı devam mı noktasında sizin bu duruşunuz çok etkili olmuş. Ve diyor ki açıkçası senin duygularını bu kadar iyi sunman, duygularına bu kadar hakim olabilmen, bu kadar fedakar, özverili ve anaç yapıda olman benim sana karşı bir adalet temasıyla gelmeme ve kalbimin adalet noktasına gelmesine sebep oldu. Ve tabii ki de sana hissettiğim duygular, bu aşk duygusu benim bu ilişkiyle ilgili yol alma isteğimi arttırdı diyor arkadaşlar. Yalnız kendisini imparator olarak vermiş. Yani buradan da şunu anlıyoruz arkadaşlar. Yani birazcık kalben duyguları belli etmekte zorlanan bir insan. Biraz soğuk enerjilerde, mesafeli enerjilerde ve biliyorsunuz ki imparator kartında şöyle bir durum vardır. Kişi kendi hareket etmek istemediği zaman harekete geçmez. Ve ne zaman hazır olursa, ne zaman isterse o zaman harekete geçer. Yani bu insan öyle biri ki hani kalben size aşık olduğunu hissediyor. Evet. Bir adalet getirmek istiyor ilişkiye. Evet. Duygusallığınızın, duygularınızın, onu ne kadar çok sevdiğinizin farkında. Evet. Ama tüm bunlara rağmen diyor ki ben hazır olduğumda, ben kalbimi açmaya hazır olduğumda sana o adımlar gelecek.
Şeklinde biraz kendi otoritesini, birazcık kendi alanını korumaya çalışan bir insan. Ve onun dışında da arkadaşlar bu kişi aslında duygusal anlamda bir cesaret noktasına gelmeyi istiyor. Şimdi biraz da bu duygu eksik bunda. Tamam, aşık olduğunu hissediyor. Sizin duygusallığınız ona çok iyi bir şekilde yansımış ve gerçekten hak ettiğinizi de vermek istiyor. Ama diyor ki ben de birazcık cesaret eksik. Birazcık benim kişilik yapım sert ve mesafeli enerjilerde, duygu belli etmeyen enerjilerde. Belki arkadaşlar bu kişinin yüz ifadesi de duygu belli etmeyen bir durumda olabilir. Hani çok ifadesiz yüzler vardır. Anlayamazsınız, seviliyor musunuz, sevilmiyor musunuz? Bu tarzda bir insan olduğunu da düşündüm ben şu anda. Hatta İngilizce'de bir tabir var, poker face diye kullanılıyor. Hiçbir şekilde hani mimikleriyle duygusunu belli etmeyen bir ifadeye de sahip olabilir. Niyeyse öyle bir enerji de aldım kişide. Benim diyor cesarete de gelmem lazım diyor. Yani ya da sizden bir cesaret bekliyor olabilir arkadaşlar. Ya da kendi karakteriyle ilgili bunu aşabilmek adına, bu mesafeli ve soğuk enerjileri, donuk enerjileri aşabilmek adına bir cesarete gelme durumu da istiyor olabilir. Ve onun dışında duygularında şu var. Aslında sizinle bu aşk duygusunu an be an yaşamak istediğini söyler. Ve şunu da söylüyor, diyor ki sana adalet vermeliyim. Bu adalette neden vermeliyim biliyor musun? Çünkü ben sana uzunca bir süre sadece bir macera olarak baktım. Yani hayatımdaki gelgeç ilişkilerden biri olarak kısa vadeli, belki de işte biraz görüşeceğim, ondan sonra bırakacağım, bitireceğim şeklinde bir macera olarak başladım. Ama bu macera aslında bana çok güzel kapılar açtı. Görüyor musunuz arkadaşlar renkleri? Yani ona çok fazla renk sunmuşsunuz. Ya da onun aklına önceden gelmeyen çok farklı fikirler getirmişsiniz. Ya da bazı duyguları onda uyandırmış olabilirsiniz. Bunlardan dolayı ben bu ilişkinin artık bir adalet noktasına gelmesini istiyorum ve sana da hakkını vermek istiyorum dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve onun dışında şöyle bir şey var. Bu kişinin bazı psikolojik rahatsızlıkları olabilir. Bakın burada şizofren kartı çıktı. Bu kişi birazcık insanlara karşı güvensizlik çalıştıran, biraz kendi kafasında bir şeyleri kurgulamaya meyilli, hayal dünyası çok gelişmiş bir insan da olabilir arkadaşlar. Burada ben birazcık kıskançlık enerjisi de gördüm. Yani kişi şu anda düşünüyor, diyor ki acaba benim dışımda başkalarıyla neler paylaşıyor? Acaba benimle paylaştığı şeyleri onlarla da mı paylaşıyor? Ya da beni aramadığında, benimle ilgilenmediğinde, beni umursamadığı zamanlarda acaba başkalarına mı ilgi veriyor şeklinde sanki böyle takıntılı, şizofrenik bir durum içine girmiş de olabilir. Hatta belki bir şeyleri açıklıyorsunuzdur, bu cevaplar onu tatmin etmiyordur. Dediğim gibi kendi kafasından başka bir şeyler kurguluyordur, bir şeylerle sizi suçluyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerji de burada duygu durumunda söz konusu.
Ve onun dışında duygularında şunu söylüyor bize. Aslında ben kupa ası çıkmış arkadaşlar ve çiçeklenme kartı sizinle gerçek anlamda duygusal bir bütünlük sağladığını, bir takım duyguların sizinle birlikte onun içerisinde yeşerdiğini söyler ve sizin duygularınızın son derece masum olduğunu da söyler. Bakın, bu kişi sizinle bir macera olarak başlamış, gelgeç bir ilişki olarak bakmış size ama şu anda geldiği noktada diyor ki sen bir kupa kraliçesisin ve ben senin duygularının masumiyetine o kadar çok inanıyorum ki, o kadar çok inanıyorum ki sana bu konuda minnettarım. Çünkü sen belki de bende olmayan masumiyeti bana hatırlattın. Bu duyguyu açığa çıkardın ve senin beni masum bir şekilde sevdiğini ve istediğini, aslında hiçbir beklenti içinde olmadan beni arzu ettiğini çok iyi biliyorum dediği bir duygu durumu var arkadaşlar. Evet. Peki. Şimdi arkadaşlar bunlara baktıktan sonra aşk kartlarımızdan da sizin ve ilişkinize dair, size ve ilişkinize dair birkaç tane kart seçmek istiyorum. Bakalım burada dikkat etmemiz gereken şeyler nelermiş? Beni dinleyen kişi ve aklındaki kişiye dair, bugüne dair, anın enerjisine dair hangi cümleler bize gelecek? Bir bakalım. Evet, bakalım romantik aşk kartlarımızdan. Evet, çok yakında dedi arkadaşlar. Bakın burada çok yakında kartı çıktı. Kartta şöyle söylüyor. Ne istediğine açıkça karar ver ki şimdi sana gelsin diyor arkadaşlar. Ne istediğinize açıkça karar vermeniz çok önemli. Niyetinizi gerçekten net ifadelerle kendinize söylerseniz arkadaşlar, evren de bunun için bir şeyleri hazırlamaya başlayacaktır. O yüzden sizin netleşmeniz çok önemli. Netleştiğiniz takdirde diyor ki çok yakında. Peki bir tane daha seçelim. İlişkine bir şans ver diyor arkadaşlar. Burada da diyor ki birlikteliğin üzerinde çalış ve bir şans daha ver. Demek ki bir şans verip vermeme konusunda düşünen arkadaşlarımız bu şansı verebilirler. Açık fikirli ol diyor. Ruh eşin her zaman hoşlandığın tipten veya beklentilerinden farklı olabilir. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar. Yani işte bu kişi bana uymuyor, ben bununla uyumlanamıyorum, çok farklıyız modundan çıkın. Biraz daha açık fikirli olabilirsiniz. Çünkü diyor ki ruh eşin her zaman hoşlandığın tip gibi olmayabilir ya da her zaman senin beklentilerini karşılayacak biri olmayabilir diyor. Son bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Ve bunda da flört çıktı. Onda da diyor ki neşeli enerjini başkalarına da yay. Evet. Birazcık neşeye ihtiyacınız var belki. Birazcık flörtöz bir duruma, moda, enerjiye geçmeniz belki faydalı olabilir arkadaşlar.
Bu son kartımızda da size bu mesajı verdi. Evet, tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için ve bana zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sevgiler.